Selamlar hepinize arkadaşlar. Merhabalar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gerçek gibi görünen inanılmaz pastalar. Neyse, ilk önce bir şeyden tanıtacağım. Şimdi hemen tanıtayım, geliyorum. Şimdi arkadaşlar Google'da, ay pardon, normal benim kanalımda daha dün başladım, yani 6 Mart'ta. Bu şu an 7 Mart'tayız ve 154 görüntülenme bir günde. Arkadaşlar yasaklanan bir tanesi 50, bir tanesi 119, bir tanesi 40 görüntülenme alarak çok güzel bir yerlere başardık ve ya bir günde 100 abone olduk. İmkansız bir şeyi başardık arkadaşlar. Hepinize bunun için çok teşekkürler ya. Neyse, şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar başlattım. Arkadaşlar şu an iplikten pasta yapıyor büyük ihtimalle ve çok canım çekti. Çok güzel. Arkadaşlar bunlardan yemek istiyorsanız videoyu beğenin ve abone olun. <laughs> Ay, gerçek zil zannettim ilk önce ama arkadaşlar çok güzel yapmışlar. Benim botuma benziyor, ablamın botuna pardon. Of. Ben bir botumu alıp geleyim. Belki yenilebilir. Arkadaşlar çiçekler acaba gerçek değil herhalde. Bunlar gerçek mi acaba ya? Muzdan pasta mı? Yoksa gerçek muz mu? Şimdi muzdan pastaymış. Bir şey söyleyeceğim. Bu elini mi kesecek bu arada? Bir dakika. Aa. Ay, elini doladı. Yok lan, pastaymış. Aa. Arkadaşlar. Oha. Pasta değil ya. Ama çok güzel ayakkabı ya. Şimdi ayakkabı çok güzel. Pasta da güzel, ayakkabı da güzel. Çok güzel videolar. Ama o yemekti. Siz ne yaptınız ona da pasta yaptınız onu? Nasıl yaptınız lan pasta? Bak bu bence biberliyse net biberli olması lazım yani. Kırmızı biberli. Bak hep çikolatalı falan ya. Oha, odun. <coughs> Pardon arkadaşlar. Çilek ne kadar büyük arkadaşlar. Pasta çok güzel ve çilek çok büyük. Ve çilekli olması lazım bu pasta. Bakalım şu an ne yapacak arkadaşlar.
Çok güzel bir pasta yapıyor şu an. Çok güzel oldu. Bunu yemek isteyenler bir abone olursa sevinirim. Kendimizi gösterelim. Ay, zeka küpünden de yapmazsın be. Zeka küpünden de yapmazsın. İçi çok. Tost değil herhalde. Arkadaşlar şu an izleyen herkesin böyle içi. Şu an diyorlar ki böyle keşke yapmasaydınız da o gerçek olsaydı diyorsunuzdur büyük bir ihtimalle. Gerçek zannettim yine. Onu ben direkt ağzıma atarım. Sıkıntı değil o. 8'i ben alayım, uğurlu sayımdır. Arkadaşlar. Çok belli arkadaşlar bu şey yani. Aa, çilekli. Güzel değil. Ben sevmiyorum çilekli. Aa, ete çok benzetmişler arkadaşlar. Şu an izleyen herkes bunu yemek istiyordur. Düşünsenize et yiyorsunuz ve içi çikolatalı. Üf. Bakalım bu nasıl? Bu neyle acaba ya? Saat 8:56. Arkadaşlar bu ne, mermer zannettim. Çok iyi yapıyorlar. Acaba bunları kim yapıyor arkadaşlar? Hiç merak ettiniz mi? Çok iyi. Çok değişik bir kesti. Bir dakika. Of, içi çok güzel. Ay arkadaşlar içi çok güzel. Hayır, çok güzel. Otların gözü yaşlı falan. Şaka şaka gülün diye. Bu ne? Arkadaşlar bu herhalde şey. Aa, bu enerji içeceği mi? Yok değil. Tabii ki de pasta arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Bunları acaba nasıl yiyorlar? Böyle kese kese mi yiyorlar? Yoksa direkt böyle ellerini alıyorlar böyle ısır ısır mı yiyorlar? Merak konusu. Aa, Doritos da yapmazsın. Bir de reklam yapıyorlar arkadaşlar ya. Sesini açacağım.
Şarkı da güzelmiş ha. Hiç bakmamıştım. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. O meyveler gerçek mi yoksa pasta mı? Meyveler gerçek olsun lütfen. Ay bak bu kötüymüş. İğrendim. Bu da güzel. Neyse arkadaşlar, burada sonlandıralım videomuzu. Sonlandırıyoruz arkadaşlar videomuzu. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videolarıma da Google'da kendimi gördüm. Oha'ya da bakabilirsiniz. Yeni bedava karakter Stu. Brawl Stars güncellemeye de bakabilirsiniz. En son videoma, bir gün önceki videoma da bakabilirsiniz. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olun ve videoyu like atın.